Sevgili arkadaşlar, Profesör Kriptoloji kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu videoda hemen Bitcoin'e ufak bir hatırlatma yapıp, çünkü bir tweet geldi. Onun üzerine bir hareketlenme söz konusu. Hemen şöyle bir Bitcoin'e bakalım. Ardından Ethereum, ADA ve Polkadot'a bakıp yolumuza devam edeceğiz. Az evvel attığım videoda, bugün attığım videoda, pazar kapanışı öncesindeki videoda şu kritik seviyelerden bahsetmiştik. 39.000 küsürler ve alttaki 30.000 küsürlerden, üzerine de şu dead cross yaklaşımından bahsetmiştim. Gelen tweetle beraber günlük kapanış, yani haftalık kapanış öncesinde bakın şöyle bir hareketlenme, şu sert mum geldi. Bu mumun kırmızıyı kesmesiyle beraber Golden Cross'un yukarı yönlü hareketiyle muhtemeldir ki 39 kırılır. Şayet buralardan red yersek yine hedefimiz aşağıda 30 binlere doğru yaklaşımdır. Eğer bu 39 bin üzerine bir an önce atamazsak ayın 15'indeki FED toplantısının ardından bu sefer Golden Cross değil Dead Cross günlükte bizi karşılar. 39 binden yiyeceğimiz red ile beraber ve bir önceki videoda da anlattığım hedeflere doğru adım adım sert düşüşler gerçekleşir. Bu bir. İkincisi, Ethereum'a geçiyoruz. Ethereum'da bakın şöyle bir nasıl diyeyim, harmonik formasyon söz konusu. Lakin bu harmonik formasyonun çalışması için Bitcoin'in 39.000'i kırıp yoluna devam etmesi lazım. 44-46 binlere doğru. Eğer bunu yapamazsa Ethereum için 2500 doların ne kadar önemli bir yer olduğunu daha önceden de çok söyledim grupta da burada da. Şimdi 2500 doların üzerinde haftalık kapanışı alırsak ve bunun üzerinde yani 4 saatlik en azından ve günlük kapanışlar alırsak, bugün günlerden pazar kapanışlar alırsak isteyeceğiz ki 2900'ü kıralım. İşte 2900'ü kırdığımız zaman yolumuz arkadaşlar 4000'e kadar gidebilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Buradan alınacak bir kar yüzdesini şöyle bir hemen göstereyim. Örnek veriyorum, 2500 üzerinde kapanışlar 4 saatlikte geldi ve öyle girdiniz, şuralarda girildiğini varsayarsak %50'lik bir kar payı bırakabilir bize Ethereum. Biliyorsunuz ki Ethereum ağında yeni bir güncellemeye gitti ve transfer ücretlerini, gas fee'lerini acayip şekilde düşürdü. Bu uzun vade için Ethereum'a güven sağlayabilir. Lakin bakın şimdi grafiği kapatalım. Grafiği kapatalım. Şunu da hatta buradan bir kaldırayım. Birazdan yine geri koyarım. Bu çizgilerin bir dead cross oluşumu, eğer Bitcoin'deki hareketlilik aşağı yöne tekrar dönerse, bakın şu hareket aşağı yöne dönerse bu Ethereum'un da az evvel söylediğim fiyatların gelmesini değil, aşağı yönlü bir hareketin başlangıcı olacaktır. O yüzden aşağı yönlü 2100'lerin ne kadar kritik olduğunu, bakın şuralardaki 2200'lerin 2100'lerin ne kadar kritik olduğunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Bunun kırılmasıyla beraber 1900'lere doğru bir fiyat çekilmesi olabilir. Adaya geldik. Sevgili arkadaşlar, adada da bu görünümün aynısı var harmonik formasyon olarak ve burada da fiyatın gerekli yerleri bu 1.85 ve üzerinde kalırsa, eğer 1.47'nin şu an üzerinde kalmaya çalışıyor. Üzerinde kalırsa 1.83'ün de kırılımıyla beraber hedefimiz 2.14 seviyeleri. Tekrardan hatırlatayım. Bitcoin'de tekrar sert bir çekilme gelirse FED toplantısı var, unutmayın. 1.47'nin altında kalmamız takdirinde hedefimiz tekrardan şu bölgelerdeki 1.35'ler ve en ciddi destek bölgemiz 1.17'ye kadar bir çekilme bekliyorum. Umarım dediklerim yukarı yönlü olur, aşağı yönlü değil. En sonunda DOT'u konuşalım burada. DOT'ta yine aynı pozisyon mevcut. Şu ara bütün formasyonlar bunu gösteriyor. Tabi burada Bitcoin'in ve Bitcoin üzerine gelecek olan haberlerin, tweetlerin çok büyük önemi var. Hemen hızlıca şunu da söyleyeyim. Buradaki hedefimiz bir an önce şu kütük, turuncu kütük bölgesine, yani 27-28 dolarlar üzerine atmamız. Fitil dahil olsa burada kırabilmek önemli. Hele ki bunun üzerinde mum kapanışları gerekirse, ama ilk önce benim hedefim şurada 24. Onu da şöyle göstereyim. Haftalık kapanışı bunun üzerinde yapabilmek ve çarşamba gününe kadar bunun üzerinde fiyatlanmalar alabilmek önemli bizim için. Şimdi bunu gerçekleştirdiğimiz takdirde gerçekten 45 dolara kadar bir yolumuz var. Şuradan diyelim ki işleme girdiğiniz takdirde %113'lük bir fiyat bizi bekliyor olacak kar anlamında DOT için. Eğer ki bunlar olmaz ve Bitcoin'deki o geri dönüş hareketi başlarsa bu sefer de alacağımız ilk destek arkadaşlar 17 dolar bandından geliyor. 17 dolar bandı bizim için önemli bir destek konumunda olacaktır. 17 doların altında bir fiyatlanma olursa o zaman da işte isteyeceğimiz destekler, bakın şuranın kırılmasıyla beraber, 15'in kırılmasıyla beraber bir anda kendimizi 10 dolarlarda Polkadot içinde bulabiliriz. Ama biz istiyoruz ki, gönül istiyor ki bu hareketlerin hepsi yukarı yönlü olsun. Bunu da şimdiden söylemekte fayda var arkadaşlar. Eğer Golden Cross değil Dead Cross çalışırsa, çünkü Bitcoin'deki biliyorsunuz o hareket her an gelebilir. Önümüzdeki günlerde şu kesişim olmasıyla birlikte aşağı yönlü 24.000'e kadar, 22.000'e 24.000'e kadar salabilmemiz mümkün. Bu da diğer altcoin'leri de çok daha sert etkileyecektir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkürler. Sağlıcakla kalın.